Herkese Fatma Mutfakta kanalımdan merhabalar. Bugün sizlerle hem kahvaltılarınızda hem de yemeklerinizin yanında sunabileceğiniz çok lezzetli közlenmiş biberden yağlı biber turşusu yapacağız. Bu şekilde denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Hemen yapımına başlayalım. Öncelikle kavanozlarımızı sterilize edelim. Bu işlemi mutlaka yapalım. Benim kavanozlarım yeni olsa da eski kullandığım kavanozlar olsa da hem kavanoz kapaklarını hem de kavanozlarımı mutlaka kaynar suda kaynatıyorum. Sıcak suyun içerisine hem kavanozlarımızı hem de kavanoz kapaklarımızı alalım ve kaynatalım. Kaynadıktan sonra kavanozlarımızı ve kapaklarını çıkaralım. Tarifimde 3 kilo kapya biber kullandım. Tabi dilerseniz daha fazla da yapabilirsiniz. Ona göre malzeme ölçülerini ikiye katlayarak bu tarifimi yapabilirsiniz. Özellikle kapya biberlerini seçerken daha iri ve dolgun olanlarını, etli olanlarını seçmenizi tavsiye ediyorum. Kapya biberlerimi öncelikle yıkadım. Yıkadıktan sonra bu şekilde gördüğünüz gibi çekirdeklerini çıkardım. Öncelikle çekirdeklerini çıkartıyorum ki közlendikten sonra içerisinden çekirdekleri çıkmasın, daha kolay bir şekilde soyulabilsin diye. O yüzden sizlere de öncesinde mutlaka çekirdeklerini çıkarmanızı tavsiye ederim. Bu arada ben bu şekilde kapya biberlerimi ayıklarken fırınımı da alt üst fan ayarında 250 derecede ayarladım. Eğer fırın ayarınızda 250 derece yoksa 230 derecede de ayarlayabilirsiniz. Yani fırınınızın en yüksek ayarında pişirmenizi tavsiye ediyorum. Biberlerimizin çok uzun süre fırında kalmayarak dolgunluklarını kaybetmeden yüksek ayarda közlememiz gerekiyor. Bu da çok önemli. O yüzden mutlaka yüksek ayarda biberlerimizi kurutmadan közleyelim. Evet, biberlerimi gördüğünüz gibi yağlı kağıt serili tepsime dizmiştim ve közlendi. Közlendikten sonra biraz bekletiyorum. Çünkü kolay bir şekilde kabuklarını soyabilmek için kapya biberlerimin soğumasını bekliyorum. Soğuduktan sonra kolaylıkla gördüğünüz gibi dış kabukları hemen çıkıyor. Hiçbir şekilde etliliğini ve diriliğini de kaybetmedi. Çünkü fırın ayarımızı yüksekte tutup kısa sürede hemen kapya biberlerimizi közledik. Kapya biberlerimin hepsinin kabuklarını soyuyorum. Kapya biberlerim hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabuklarını soydum. Şimdi hepsini dişe gelir şeklinde iri bir şekilde bıçak yardımıyla doğrayacağım. Dilerseniz bu şekilde bu büyük haliyle de yapabilirsiniz. Ya da benim gibi bıçak yardımıyla iri bir şekilde kapya biberlerinizi doğrayabilirsiniz. Tamamen bu kısmı damak zevkinize kalmış. Bu şekilde tüm kapya biberlerimi bıçak yardımıyla iri bir şekilde doğruyorum. Tüm kapya biberlerimi doğradıktan sonra derince bir tencerenin içerisine kapya biberlerimi ekliyorum.
Tenceremin içerisine kapya biberlerimi ekledim. Üzerine dolu dolu 1 yemek kaşığı kadar kaya tuzunu ilave ettim. Ve 2 baş doğradığım sarımsaklarımı ekledim. Sarımsaklarımı bu şekilde gördüğünüz gibi iri iri bir şekilde doğradım. 1 su bardağı kadar üzüm sirkemi ilave ediyorum ve 1 su bardağı kadar zeytinyağımı ekliyorum. Dilerseniz 1 su bardağı sıvı yağ da ekleyebilirsiniz. Tüm malzemelerimi kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Turşumu güzelce karıştırdıktan sonra ocağıma alacağım. Ocağımızı aldıktan sonra turşumuzu çok fazla pişirmeden kaynadıktan sonra 1 dakika kadar daha pişirelim ve ocağın altını kapatalım. Gördüğünüz gibi şu anda turşum kaynadı ve ben ocağın altını kapattım. Son olarak bir demet maydanozumuzu çok ince olmadan doğrayalım. Maydanozlarımı doğradıktan sonra turşumun içerisine ilave ediyorum. Ve kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Turşum hazır. Gördüğünüz gibi muhteşem gözüküyor. Şimdi yıkamış olduğumuz kavanozlarımızda hemen turşularımızı sıcak sıcak dolduralım. Şöyle bir karıştırdıktan sonra kavanozlarıma dolduruyorum. Bu malzeme ölçüleriyle 2 adet 600 cc'lik kavanozlarıma doldurdum ve küçük boy 400 cc'lik kavanoza doldurdum. Yani 2 tane orta, bir tane de küçük boyda kavanozlarıma doldurmuş oldum. Dilerseniz küçük boylarda, en küçük boylardaki kavanozlara koyarak tek kullanım olarak da yapabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Hangisi daha kolayınıza geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Kapaklarını kavanozlarımı kapatıyorum. Sıkıca kapattıktan sonra bir kenarda muhafaza ediyorum. Kavanozlarımı bu şekilde üzerlerini örterek 24 saat kadar bir kenarda bekletiyorum. 24 saat sonrasında gördüğünüz gibi bir sunum tabağıma aldım. Hemen kıvam testine bakalım. Gördüğünüz gibi közlenmiş kapya biberden yağlı biber turşumuz hazır. Çok lezzetli ve çok güzel oldu. Sizler de mutlaka bu tarifimi deneyin. Ekmek banarak yemelik çok lezzetli bir turşu oldu. Sizler de bu tarifimi denedikten sonra yorum kısmına mesaj yazmayı lütfen unutmayınız. Bu şekilde kavanozlarınızı kuru ve serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Dilerseniz buzdolabında da saklayabilirsiniz. Böylelikle bir tarifim daha sonuna geldik. Dilerseniz kahvaltılık sos olarak, dilerseniz yemeklerinizin yanında da kullanıp tüketebilirsiniz. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız. Sizler için yepyeni tarifler paylaşabilmek için sizlerin videolarıma beğeni bırakmanız benim için çok önemli. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Yepyeni birbirinden farklı yemek ve tatlı tariflerimle sizlerle tekrardan görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.